Öğrenciler dikkat, çünkü haftaya okullar sizin için son gün olabilir. Peki bunu nasıl yapabilirsiniz? Tüm ayrıntılarıyla aktaracağız. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Öğrenciler dikkat, çünkü bu hafta içerisinde birçok öğrencinin sınavları başladı. Ve önümüzdeki hafta Cuma gününe kadar da bitecek. Bu hafta zaten artık yavaş yavaş ortalarına geldik. Yani bitti bitecek artık. Birkaç gün kaldı Cuma gününe. Ee, bu hafta bitti sayalım. Önümüzdeki hafta e, dahil bir hafta kalıyor. Sadece önümüzdeki hafta. Önümüzdeki haftada sınavlar olduktan sonra öğrenciler rahat bir nefes alacak ve öğrencilerin bu dönemki tüm sınavları bitecek. Ardından artık son iki hafta kalacak okulların kapanmasına. O son iki haftada öğrenciler izin yapabilir. Yani herhangi bir şekilde devamsızlığı işlenmeden öğrenci istediği gibi yatıp kalkabilir, devamsızlığını kullanabilir. Peki şunu da hemen altını çizelim. Yani öğrenciler yaz tatiline kendisi erken başlayabilir. Bakın altını çiziyorum, kendisi. Milli Eğitim Bakanlığı takviminde okullar on yedi Haziran'da kapanacak ama öğrenci sınavlar bittikten sonra izin alıp özürlü veya özürsüz herhangi bir devamsızlığa yansımadan okula gitmeyebilir arkadaşlar. Yani sizler bu şekilde kendinize yaz tatiline daha erken başlatmış olabilirsiniz, bulunabilirsiniz. Bu şekilde yaz tatili sizler için daha erken başlar. O nedenle öğrenciler için aslında okulların kapanması artık son hafta, yani önümüzdeki hafta artık bitti mi? Önümüzdeki hafta Cuma günden itibaren öğrenciler için artık okullar yavaş yavaş bitmiş olacak. Çünkü sınavlar da bitecek. Öğrenciler artık devamsızlıklarını kullanacak veya kullanmasa da e, velisiyle izin alacak ve herhangi bir şekilde devamsızlık işlenmeden okula gitmeyecek. Bu şekilde öğrenciler için artık yaz tatili başlamış olacak. O nedenle sizlere de bu durumu aktarmak istedik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.